Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve önlü olan bir zakalaydan yepyeni paylaşımlar geldi. Bir zakalay kendi paylaşımlarını Instagram hesabından paylaştığı sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.